Sosyal medya kampanyası aracılığıyla otizm farkındalığının ölçümlenmesi ve artırılmasına yönelik bir iletişim çalışması. Doçent Doktor Sırrı Serhat Serter, Doktor Öğretim Üyesi Serdar Yıldız. Bu çalışma, otizm farkındalığı konusuna iletişim perspektifinden yaklaşmaktadır. OSB kısaltmasıyla da anılan otizm spektrum bozukluğu ya da toplumda daha yaygın bilinen adıyla otizm, bireylerin yaşamlarının ilk yıllarında ortaya çıkan ve tüm hayatları boyunca süren, iletişim ve etkileşim becerilerini engelleyen bir nörogelişimsel bozukluktur. Son yıllarda sürekli ve hızlı artış gösteren tanı oranlarıyla otizm, çağımızın ve yakın geleceğin önemli sağlık problemlerinden biridir. Ancak mevcut çalışmalar toplumun otizm farkındalığının yeterli seviyede olmadığını göstermektedir. Yanlış veya yetersiz bilgi sebebiyle otizmli bireyler ve aileleri, diğer dezavantajlı gruplar gibi etiketlenme ve dışlanma gibi problemlerle karşı karşıya kalmaktadır. Bu noktada gerek otizmin medyada temsili, gerek konuyla ilgili farkındalığın artırılması bağlamında medya ve iletişim alanında çalışan uygulamacılar ve akademisyenlere önemli görevler düşmektedir. Bir araştırma projesi olarak gerçekleştirilen bu çalışmanın temel amacı, toplumun mevcut otizm farkındalığını ölçümlemektir. Bu kapsamda Türkiye genelinde geniş bir örnekleme ulaşmak amacıyla bir sosyal medya kampanyası tasarlanmış ve toplumun farklı kesimlerinin dahil edildiği bir farkındalık araştırması gerçekleştirilmiştir. Söz konusu uygulamanın yapısı gereği otizm farkındalığının artırılmasına da katkı sağlayacağı düşünülmektedir. Medyanın toplumsal fayda amaçlı kullanımı söz konusu olduğunda sağlık iletişimi alanı ve farkındalık kavramı ön plana çıkmaktadır. Günümüzde özellikle sosyal medya, sağlık iletişimi alanında sıklıkla kullanılmakta, farkındalık ve davranış değişikliği gibi boyutlarda toplumsal fayda sağlamaktadır. Otizm gibi konularda sosyal medya aracılığıyla gerçekleştirilen iletişimin etiketlemenin azaltılmasında faydalı olacağı öngörülmektedir. Sosyal medya sağlık alanında kullanıcıları ilgili araştırmalara dahil etme amacıyla da yaygın olarak kullanılmaktadır. Bu çalışmada sosyal medyanın hem farkındalık yaratma hem kitlesel araştırma yapma olanakları birlikte değerlendirilmiştir. Çalışma kapsamında Otizm Dernekleri Federasyonu ile işbirliği gerçekleştirilmiş ve öncelikle otizmli birey ebeveyni olan 33 kişiyle görüşmeler yapılmıştır. Toplumun tüm kesimlerinin otizm konusuna bakışı önemli olmakla birlikte otizmli bireyler ve aileleri konunun tam merkezinde yer almaları nedeniyle ayrı bir öneme sahiptir. Otizm olgusuna dair nitel veri elde etme amacını taşıyan bu görüşmeler, kampanya tasarımı sürecinde içgörünün belirlenmesi ve mesajların tasarımında da fayda sağlamıştır. Araştırma katılımcılarından biri tarafından ifade edilen şu cümleler, kampanya için benimsenen mesaj stratejisi üzerinde belirleyici olmuştur.
Otizm algısı toplumda üstün zeka, özel yeteneklere eşdeğer. Biz böyle algılanmasını istemiyoruz. Çünkü insanı hayatta tutan özel yetenekleri değil, örneğin trafikte kırmızı ışıkta duracağını bilmektir. Bizim çocuklarımız karmaşık matematik sorularını çözebilirler belki ama kırmızı ışıkta durması öğretilmezse ölürler. Bu ve benzeri katılımcı ifadelerinin yanı sıra ilgili literatürden yararlanılarak ve otizmli ailelerin hassasiyetleri gözetilerek kampanya mesajları tasarlanmıştır. Buna göre otizmin her şeyden önce bir farklılık olduğu, otizmli bireylerin toplumdaki diğer bireyler için sıradan ve basit olan bazı davranışları yerine getirmekte zorlanmakla birlikte, pek çok kimsenin yapamadıklarını ise kolaylıkla ya da diğer bireylerden farklı biçimde yapabilmeleri yaratıcı fikrin temelini oluşturmuştur. Kampanyaya ve proje web sitesine adını da veren "Bu da benim farkım" ifadesi slogan olarak belirlenmiş, otizmli bireylerin yapabildikleri ve yapamadıklarına dair örneklerle ana stratejiye uygun olarak mesajlar çeşitlenmiştir. Kampanya mesajları kullanıcıları otizmle ilgili bir ankete katılmak üzere projenin web sitesine davet etmiştir. Anket arayüzü, kampanya sürecinde web sitesinin açılış sayfası olarak kullanıcıları karşılamıştır. Gönüllü olarak anketi tamamlayan ya da araştırmaya katılmak istemeyen ziyaretçiler, otizmle ilgili temel ve faydalı bilgilerin paylaşıldığı sayfalara yönlendirilmişlerdir. Alandaki önceki çalışmalardan yararlanılarak oluşturulan anket, otizm bilgi düzeyi, otizmli bireylere ve ailelere yönelik tutumlar ve algılar, medya ve otizm ilişkisi boyutlarını içermektedir. Kampanya yalnızca dijital mecralar özelinde planlanmış, web sitesi ve arama motoru reklamlarıyla desteklenmekle birlikte ana mecra olarak Instagram ve Facebook platformlarını kullanmıştır. Medya dünyasından tanınmış kişilerin desteğini alan kampanya, reklam uygulamaları ötesinde ağırlıklı olarak organik iletişimle ilerlemiş ve birkaç hafta içerisinde binlerce kullanıcıya erişmiştir. Proje kapsamında 15 Ocak 1 Şubat 2021 tarihleri arasında farkındalık araştırması için veri toplanmıştır. Bu süreçte kampanya Instagram hesabı yaklaşık 2500 takipçi sayısına ulaşmış, veri toplama süreci sonucunda Türkiye'deki 74 farklı şehirden 4339 ziyaretçi anket arayüzünü görüntülemiş, ziyaretçilerin büyük kısmı farkındalık anketine katılım sağlamıştır. Kayıp veriler dışarıda bırakıldığında 3356 form üzerinden analizler gerçekleştirilmiştir. Sosyal medya kampanyası, önceki çalışmalarda öngörülen etkileşim, katılım, yaygın etki, çeşitliliğe sahip ve geniş kitlelere düşük maliyette erişim gibi temel performans göstergelerini yerine getirmiştir.
Çalışmada elde edilen nitel görüşme verileri tematik analiz yaklaşımıyla, nicel anket verileri ise SPSS paket programında işlenerek analiz edilmiştir. Karma desendeki bu araştırma sonucunda otizmli ailelerin konuya bakışı, toplumdan ve medyadan beklentileriyle birlikte Türkiye genelinde farklı demografik grupların otizm farkındalığı ortaya koyulmaya çalışılmıştır. Nitel görüşme bulgularına bakıldığında ailelerin yaşadığı kaygı ve problemlerin alandaki önceki çalışmaları desteklediği görünmektedir. Ailelerin en büyük kaygısı kendileri olmadığında çocuklarının yaşaması muhtemel problemlerdir. Bu kaygı benden sonra ne olacak, ona kim benim gibi bakacak biçiminde ifadelerde karşılık bulmuştur. Ayrıca aileler psikolojik, ekonomik ve sosyal açılardan yaşadıkları dışlanma, aile içi sorunlar, eğitimin yetersizliği ve toplumdaki yanlış algılar gibi sorunlara dikkat çekmiş, farkındalığın ve desteğin artması gerektiğini beyan etmişlerdir. Farkındalık araştırması bulguları ise genel olarak toplumda otizm kavramının bir biçimde duyulduğu ancak otizme ilişkin bilgilerin yetersiz olduğu yönündedir. Önceki çalışmalara benzer biçimde bu çalışmada katılımcıların tamamına yakınının otizm kavramı ile daha önce bir biçimde karşılaşmış olduğu, hatta %38.9'unun otizmli bir bireyi doğrudan tanıdığı görünmektedir. Buna rağmen özellikle otizmin nedenleri konusunda ciddi bir bilgi eksikliği olduğu gözlemlenmiştir. Dahası bir sosyal medya kampanyasıyla katılımcı sağlanan araştırmanın konuyla ilgili ya da en azından duyarlı bir kitleye eriştiği düşünüldüğünde otizmin tanımlaması ve tedavisi gibi diğer boyutlarda bulgulanan ortalama bilgi düzeyinin de toplumsal farkındalık açısından ne derece yeterli olduğu tartışmalıdır. Demografik değişkenler açısından bakıldığında ortaya çıkan en net sonuç ise eğitim düzeyi yüksek olan bireylerin otizm farkındalığının da yüksek olduğu yönündedir. Ailelerin problemleri arasında dışlanma ve sosyal ilişkilerde yaşanan olumsuzluklar öne çıkmasına karşın, araştırmanın diğer boyutunda yer alan katılımcıların otizmli bireylere ve ailelere yönelik olumlu tutumlara sahip oldukları görünmüştür. Yalnızca yaş arttıkça otizmli bireylere ve ailelerine yönelik tutum, kabul ve anlayışın azaldığı söylenebilir. Son olarak gerek aileler gerek diğer bireyler otizmin medyada temsilinin problemli olduğu görüşünde birleşmektedir. Otizmin medyada temsili konusunda bu çalışmada ortaya koyulan bulgular medya içerikleri üzerine bir incelemeye değil, katılımcıların konuyla ilgili görüşlerine dayanmaktadır. Bununla birlikte ortaya çıkan sonuç, medya içeriklerine odaklanan çalışmaların bulgularını doğrular niteliktedir. Çalışma kapsamında yürütülen sosyal medya kampanyası, araştırmaya gönüllü katılımcı sağlama açısından planlanan hedeflere ulaşmıştır. Kampanyanın farkındalığı arttırma boyutunda ne derece etkili olup olmadığının değerlendirilmesi, çalışma kapsamı dışında olsa da elde edilen erişim ve etkileşimler bu yönde olumlu bir katkıya işaret etmektedir.
Bu çalışmada sosyal medya kampanyası aracılığıyla coğrafi ve demografik olarak çeşitliliğe sahip geniş çaplı bir kitleden veri elde edilmiş olsa da sonuçlar ülke geneline ya da daha alt bir araştırma evrenine genellenebilir nitelikte değildir. Otizm ya da benzer diğer alanlarda toplum genelini temsil niteliğine sahip yeni araştırmalar toplumsal farkındalığı daha net ortaya koyacaktır. Ayrıca bu çalışmadakine benzer kampanyaların örnek olay biçiminde ele alınarak etkileriyle birlikte değerlendirilebileceği çalışmalarda alana katkı sağlayacaktır.